Otur anneciğim otur.
Ben size de biraz atayım. Teşekkür ederim. Belki sana.
Büyük de atabilirsin bak böyle.
Çok döküyor anne, <laughs> yeter. Baba bak, aralarında büyük balık var.
Büyükler de var.
Büyük balık sever.
Elinden de yer aslında.
Elimden.
Biberonla da yiyorlar.
Ay anne korktum.
Büyük at.
Büyük atıyorum. Balığa dok. Baba balığa dokundum, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz.
Bıraksana hep elinde. İleridekilere de.
Uzağa atarsan uzağa giderler ama. Önüne doğru at ki
Ama ileridekiler de yesin biraz.
o zaman uzağa giderler.
Tamam bunları da atayım onlara da. Anne ama çok çok. <laughs>
Daha güzel.
Parmağımı ısırıyorlar bizi. Kim yer? Ama ileridekiler, ileridekiler de biraz yesin. Mesela şunlar da.
Elo böyle bak bana, otur tekrar. Elo otur bak bana. Ya bu üç iki birde bak Elis. üç iki birden almak istiyorum.
Aa, altın balık.
Aa bak biraz sarı geldi ama sapsarı.
Baba düşürmez.
Çekiyorum.
Sen oradan. He?
Çekiyorum, çekiyorum. Üç dakika oldu.
Bir şey olmaz. Baba şimdi kesebilirsin biliyor. Gel büyük balık.
Bunu üç iki birden alabiliyor musun?
Neyse.
Zamanlamayı mı?
Evet, nasıl? Üstüne mi basacağım?
Ya. Büyük balığa kalk. Bu da akvaryum. Şimdi akvaryuma geçiyoruz. Oo, bunlar ne?
Pirana. Değil ama.
Belli zaten. Pirana mı? Otçul pirana.
Çok pirana. Şeyde vardı ya hani. Saçı beyazda vardı ya.
Sarı prenses. Ya bunlar çok tatlı. Baba. Baba.
Duruyor.
Burada sarı prenses var.
Tamam. Her tarafı gel Enis. Enis bir yönden başla.
Ama oradakini geçtik.
Böyle gidiyor.
He. Bu da otçul pirana. Bıçak balığı.
Bıçak balığı diyor da. Hani bıçak bıçak yok burada, vatoz var.
Aa, vatoz balığı. Şu da bıçak balığı. Bu vatoz balığı, şu bıçak. Bak şurada var bıçak balığı. Bu da bıçak balığı. Baba baksana. Sadece kuyruğu görünüyor. Mid Midas ciklet.
Midas. Aa, cikletin büyüğü. Çok güzeller.
Dudaklarına bak. Dolgulu dolgulu. Joker ciklet.
Ham ham ham.
Bunlar bölgeci. Bölgeleri var hep.
Baba burada büyük cikletler var. Monomelek. Kristal köpek balığı. Ama küçük cinsi köpek balığı. Bunlar büyümüyor sanırım. Bunlar ne? Sarı prenses.
Baba. Köpek balığı. Oo. Siyah uç köpek balığı. Bir dakika. Çok kalabalık. Oo.
Korktum göz teması kurunca. Göze, göze bak.
Bu ne? Oo, bu ne lan?
Bu da köpek balığı.
Anne baksana köpek balığına.
Bırakıp gidersen görmezsin zaten.
Gördüm gördüm.
Ama şeydekiler nasıl? Antalya'dakiler.
On, o daha büyük.
Bunlar kaktüs balığı. Burada yalan yapıyor ya. Başka bir geyik yapıyor. Bunlar kaktüs.
Şey, Antalya'daki
Biz akvaryumda besliyorduk.
Bu da siyah uç köpek balığı. Oo baba bunlar daha büyük.
Müziği de veriyorlar, çok güzel. Evet, bunlar sazan gibi bir şey.
Bunlar kaktüs.
Olsun ama güzel.
O Oreochromis niloticus kikdalie. Ne uzun ismi varmış ya. Anne bak. Anne bak bak.
Plastik mi şöyle yapısı? Sukuşi gibi bunlar. Ya.
Şu ilerideki or Oreochromis Oreochromis Nicolitus kikdalie.
Ya şunlar çok güzel. Midye gibi şu yosunlar.
Ben de.
Şu şeyler.
Baba bunlar yırtıcı balıkmış. Astronot balığı. Kop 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 kop. Pangasus. Ya ben böyle balıkları çok severim işte.
Sürekli uğraşmalı.
Baba baksana. Yuva var. Baba kuş yuvası. Dev gorami. Dev gorami.
Televizyon üstünde Enis bak büyük.
Aa. Hani?
Bir kuş var.
Dev.
Gördüm gördüm. Dev gorami. Kop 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 kop. Şimdi bir dedeye benziyor. O baba şuna bakar mısın? Bu nasıl bir balık?
Hastalık evet.
He, hastalık mı?
Bak timsah balığı.
Timsah balığı.
Çok değişik bir hayvan Elif.
<laughs> Ya. <laughs>
Timsah ne kadar çok.
Timsah.
Çok tatlı. Allah Allah. Ne ilginç.
Ya.
Ya tabletinden Elis'i nasıl atacağız kendimizi?
Frontaza.
Sihirli yoluyla.
Bak bak nasıl kaçıyor.
Bunlar gerçek yosun değil değil mi?
Sarı prenses bu da. Büyük ihtimalle bunlar da sarı prenses. Evet. Koi balığı.
Çıkalım buradan, daha yemek yiyeceğiz. Aslanlara gidelim ya. Filler var.
Anne şuralara bakmayacak mıyız?
Bak.
Bu ne balığı?
Koi.
Yayın balığı. Yayın, yayın balığı böyle olmaz ki.
Ya o yayın balığı. Sadece şu yayın balığı. Bu da ölmüş.
Şurada hangisi ölmüş?
Camlar dışarı.
Kırmızı baba yok bak.
Hayır, iyi geliyor. Bak filler.
Baba bak şunlar kırmızı kuyruklu kedi balığıymış.
Nerede? Kaka yaparak
Şunlar kırmızı kuyruklu kedi balığıymış. Pangasus. Bu da kırmızı kuyruklu kedi balığı. Şu da mı hasta baba?
yemiş artık. Onu almaları lazım.
Bu akvaryum kırık. Bu da kırık. Melek balığı. Anne melek balıklarına bak. Ya baba melek balıklarına bak.
Duymadım.
Aa, çok bunlar melek balığı. Bunlar akvaryum. Boş.
Baba bunlar niye duruyor?
Az önceki yer değil mi burası?
Baba bunlar niye duruyor?
Elis kuşa bak yuvası.
Bunlar işte et, gerçek pirana bunlar.
Ha, dur dur bir şey var burada. Ha, Uğur böceği.
Ne, gerçekten mi? Ya küçücük uğur böceği konmuş. Yavru bu. Dilek dileyim mi?
Arabaya götürelim.
Ha, uçamaz ki.
Arabaya.
Çek onu çek.
Çektim. Hadi gidelim.
Bıçak balığı.
Jaguar çitlik balığı.
Jaguar ciklet balığı.
Nondişim bizimle gelsin.
Bu da jaguar çit-, çitlik balığı. Midas ciklet. Bunu da gösterdim zaten.
Yavrularını
Gösterdim onla, bunu.
Yavru veriyorlar birbirlerine ağızlarından.
Yavrularını ağızlarına taşıyor.
Yavrularını ağızlarında taşıyorlarmış.
Düşecek gibi Elis, ne yapayım?
At yani at derken biliyorum.
Geri çekiyorsun şu anda.
Hadi çıkalım Elis.
Midas ciklet. Yani çok güzeldi ama çok fazla bir şey yoktu. Şimdi fillere gidiyoruz. İşte benim bebeğim. Adı da Dory. Adını Dory koydum. Değil mi bebişim? Arkadaşlar sabah çekebildim. Ee, şöyle göstereyim. İki tane elma salyangozu, bir tane de beta balığı. Beta beta beta. Adı da Nemo. Bu da annemin beta balığı. Bu da çok tatlı. Adını ne olduğunu bilmiyorum. Salyangozların adı yok, daha koymadım. Bu kadardı sanırım, en uzun videolarımdan oldu bu. Zaten başka pek uzun videom yok. Görüşürüz, hoşça kalın. Hadi görüşürüz, hoşça kalın de. Görüşürüz, hoşça kalın.